Günaydın hanımlar. Size çok satan bir ürün getirdik. Yani stoklarına yetişemiyoruz desek yeridir. Ürünümüz otuz sekiz bedenden elli iki bedene kadar tercih edebileceğiniz birinci sınıf kalite ve işçilikte olan bir üründür. Boy uzunluğu yüz otuz sekiz yüz kırk iki santim aralığındadır. Kumaşı örme kumaştır. Sipariş vermek için WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Anlayışınız için teşekkür ederiz.